Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Airplane oynuyoruz arkadaşlar ve yanımda Roblox efendim var. Hoş geldin.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdi uçak oyununa geçiyoruz, Airplane'e geçiyoruz arkadaşlar ama siz de kanala abone olup video like atın arkadaşlar, değil mi Roblox efendim?
Ha?
Kanala like atıp abone olsunlar değil mi?
Evet.
Hadi o zaman oyuna, oy, oyuna girelim. Aa. Aa,
Ben dünyadan habersiz.
Aha ben girdim. Ne yapıyorsun lan?
Ya ben seni oturacağım.
Ne yapıyorsun lan? Koş. Hadi gir.
<laughs>
Ya girsene.
Daha on saniye var.
Ya girsene.
sekiz, yedi, iki saniye kala gireceğim. Lan kız vuramıyorum.
<laughs> Arkadaşlar oyun başlıyor. Hadi bakalım. Aha.
Apply.
Selamünaleyküm. Aha benim numaram kaçmış? F on iki. F nerede?
Ee, ben gayim.
on iki, on iki. on iki. on iki burada F yok. on iki. Aha ben buldum yerimi. Otur. Otur. Ha oturdum. Aha. Lan? Sen burada mıydın?
<laughs>
Sen niye benim yanıma geldin ya? Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım FETÖ'cü FETÖ'cü.
Savundun.
Hadi oradan pislik.
Ama.
FETÖ'cü.
Aa, oha üç yüz otuz üç bin fit yüksekte uçuyormuşuz şu an.
Uzaydayız A Q.
Uzaydayız oğlum. E ben de çıkarırım bak. Bak. Görüyor musun? Sen nasıl yukarı aldın lan onu?
Ama benimki yukarıda.
Allah Allah.
Seninki yerde. <laughs>
Neyse. Sen niye benim yanıma oturdun ya?
Şöyle keşfetmekten çekinmeyin.
O zaman keşfedelim. <laughs> on beş saniyemiz mi var? Olamaz.
Yerimize oturacağız, gel buraya.
Geri mi?
Yerine otur diyor. Gavur diyor. Yetim diyor.
Oturdum.
Yetim eşek dana diyor. Ha, öbürleri full gitti. Gideceğiz.
Arkadaşlar yakında Kuzey'in üçlüsü başlayacak arkadaşlar. Yakında dediğim de üç ay iki ay sonra.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bizim Arkadaşlar bizim şu an video çektiğimiz ta tarihte sınavlar başladı arkadaşlar.
İstediğimiz
Hadi bakalım. Sınavdan kaç aldığınızı yorumlara yazın arkadaşlar.
Batı için hazır.
Aha.
Aa, makas var burada.
Aa dur dur hamburger.
Burada makas var.
Sandviç ver, ben sandviç alacağım. Sandviç ver bana.
Ben yedim, sandviç yedim.
Bu beni götürüyor. Bu beni götürüyor. Bıraksana beni kadın. Aa!
Sandviç ver. Beni de getiriyor. Beni de getiriyor. Kurtar beni.
Aa ben konuşuyorum.
Kurtar beni. İmdat.
Ben konuşuyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum diyorum ben. Ben kendimi gayet de iyi hissediyorum.
Aa, bavullar var.
Bu sandviçte.
Aa, kendi bavulumu buldum.
Benim bavulum nerede?
Bilmiyorum, bakıyorum.
Bu benim değil. Benimki orada değil.
Arka tarafta.
Benim çantamı bu. Aa benim ben kendi çantamı buldum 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 burada. Bura bura. Burada burada. Kanka burada. Aldınız mı?
Benim değil ki.
O benim benim.
Alındı, alındı.
Bana lazım çünkü.
Alındı.
Bana lazım da.
Alındı, alındı.
Seninki burada mı? Aa buldum Turan. Aa buldum Roblox efendiminkini.
Benimki zaten bize biliyordum.
Yakında Roblox efendim sandviç yiyecek. Aha ne oluyor lan? Lan? Anne kurtarın beni. Aa, kurtarın beni.
Burada makas vardı. Ha yok, karşı tarafta makas var.
Ben hızlı koy. Arkadaşlar biz burada
Şurada makas vardı.
biz burada canımızı feda ederken siz de o zaman kanala abone olup like atın.
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor? Lan?
Ben makasın yanındayım.
Tamam. Siz ne, ne yapıyorsunuz makasın orada?
Bilmiyorum, makas gördüm.
Ço- Aa sen konuşuyorsun. Çocuklar bakın sağ kanadında ne var?
Ne diyor?
Uçağın sağ kanadında bir şey var.
Canavar! Aman tanrım dedim.
Hani? Aha! Lan! Lan! Lan!
Not. Hayatta hayal ettim.
Kalacağım. Ben kalmak istiyorum.
Spiderman.
Aha oğlum canavar ne yapıyor orada? Bu canavar neden siyah?
Yılan dedi. Yılan dedi. Yılan dedi.
Bu canavar neden siyah?
Koltukların üstüne çıkman lazım.
Çıktım.
Bir de bir şey diyeceğim.
Öndeki koltuklar daha yüksek.
Bir şey diyeceğim de bu canavar niye siyah? Niye beyaz değil?
Bilmiyorum ki.
Niye beyaz değil?
Herhalde siyahi.
Açık tuvalet var, açık tuvalet var.
Buldum.
Geliyorum. Geliyorum.
Soldan, soldan sağ, soldan sağ, soldan sağ.
Bırakın tuvaleti ben yapacağım. Bırakın, çok tuvaletim geldi. Bırakın. Bırakın bana tuvaleti, çok tuvaletim geldi. Bırakın. Şöyle. Hmm, tamam bitti. Ne yapıyorsun lan?
Üf, ne sıçtın ya?
Duvara mı bakıyorsun? Ben de bakıyorum duvara.
He.
Ya,
Hayatımı sorguluyor.
ya bu duvarın desenleri ne güzelmiş ya.
Of ya çok güzelmiş.
Cidden bayağı iyi.
Acaba o adam niye siyah?
Acaba adam niye siyah harbiden ya?
Adam aynı.
Ellerimi, ellerimi yıkayacağım.
<laughs>
Kafamı yıkayacağım. Dur. Kafamı yıkayayım. Kafamı yıkayayım.
Dur ben bir sıçayım.
Bakayım. Hadi bakalım devam ediyoruz. Aha.
Oh.
Merhabalar.
Bir salmışım, bir salmışım.
Merhaba.
Bizim bizim yerimiz bura.
Ha, güç, güç geri döndü.
Güç geri döndü.
Ben diyorum ki
What dedin gülüm?
ve yılanlar gitti. Şükürler olsun.
Gelsene bir.
Geldim.
Şurada makas var.
Hani? Dur alayım.
Niye hepsi boşta, burada sadece bir şey, bir item var? Niye alınmıyor ayrıca?
O daha sonra alınır. Aa, haberler varmış. Size iyi ve iyi ve diyor ki size bir tane iyi bir tane kötü haberim var diyor. İyi haber güç geri döndü.
Ne?
İyi haber güç geri döndü. Kötü haber ne? Kötü haber ne? Kötü haber ne? Kötü haber ise bu ne? Oksijen maskesi alacağız.
Aa, o, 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 geride, geride olacak o zaman.
Koş, on saniye var.
<gasps> Ben bir tane aldım.
Ben de buldum valla.
Ben bir tane aldım.
Ben de aldım. Bu alan, aa, bu, bu da almış.
Bir tane vardı. Bir tane vardı, çocuk öldü.
Aa, öldü.
Çocuk öldü.
Biz kaldık.
Sadece iki tane kaldı bu kalmıştı bu arada.
Tamam tamam, sadece ikimiz kaldık oyunda.
Makasın oradayım.
Neredesin?
Makasın oradayım.
Geldim. Hmm. Lan lan lan.
Ne oluyor?
Ne oldu?
Aa.
Bana bir şeyler oluyor.
Bayıldım galiba. Ana selamünaleyküm.
Kırmızı çıkanıyor.
Ne?
Bomba mı?
Hani? Nerede?
Bomba. E o zaman kablo mu keseceğim bu makasla?
Evet, bomba benim üstümde. Hayır. Arkadaşlar ölmemi iste arkadaşlar ölmemi istemiyorsanız kanala like atıp abone olun arkadaşlar. Hadi hızlı olun arkadaşlar, öleceğim yoksa.
Makas niye almıyor?
Alsana.
Kesmeliyim.
Hadi.
Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı mı mavi mi?
beş, dört.
İkisine de aynı anda.
Mavi kabloyu keseceğim. Hadi. Kurtuldun mu? Hayır. Evet arkadaşlar geri geldik. Şu anda devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben makasın oradayım.
Lan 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 ne oluyor?
Biraz aman dayım. Ah bayıldım.
Aha kimde bomba? Sende bomba mı var?
Oh my God. What is doing?
Koş kanka mak Kanka mak makasın oraya koş, geliyorum ben.
What is he going? Shut the fuck.
Hangi kabloyu keseyim? Kanka mavi mi?
Mavi.
Mavi mi?
Dur. Güzel yerde. Hı.
Mavi mi?
Mavi.
Mavi mi? Kırmızı mı mavi mi?
Mavi.
Tamam. Ölürsen benden değil.
Tamam. Bir daha geliriz buraya.
Kırmızıya bastım.
Öleceğim.
Ana. Doğru.
Aa! Yeah! Kahraman.
Çok güzel oldu bu.
Kahraman.
Ya dans et, dans et, dans et, dans et, dans et.
Arabada gaz pedal, otoyu saklayacağım gaz pedal.
Demek ki maviyi seçsem ölecekmişim bak. Yanlış. Ben bu arada ben yanlışlıkla kırmızıyı seçtim ha. Şeyi alayım diye.
Eee ne diyor?
Ben diyorum ben.
Uçağı kim sürüyor acaba?
Hello. Pilot bey, pilot bey.
Ya
Bu ne lan?
kaptan kim gidiyor?
Pilot bey, pilot bey, açın kapıyı.
Çarşıma gidiyor.
Pilot bey, pilot bey.
Ne yaptım? Yaptım.
Açsana kapıyı kaptan.
Kaptan aç kapıyı, aç aç aç.
Bak kap, kap,
Aç kapıyı.
ka kapıya kafa at kafa.
Bana bak.
Oha! Sen...
Işık hızında yapıyorum ben. <laughs> Beni geri attı.
<laughs> Oha! Ne yapıyorsun? Işık hızında yapıyor.
Parmağım ağrıdı.
<coughs> Yeter.
Yolcu yolunda gerek yok.
Var ya kanka şu an twerk atıyor gibi gözüküyorsun ya.
<laughs> Tabii ya, başka bir şeyler yapıyormuşum gibi gözüküyor. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ben hemen şurada bir oturayım. Kaptan aç artık kapıyı.
Oturamıyorsun.
Nereye gideceğiz? Nereye?
Kaptan kirişimi geçiyor.
Nereye gideceğiz ki?
Bilmiyorum ki.
Kaptanın kapısı da açılmıyor. Kaptan açmıyor kapıyı.
Acaba en son şu tarafa mı gideceğiz ki?
Bir gidelim bakalım.
Unuttum ya. Ne oluyordu?
Benim ya- benim benim yazım hala gitmedi çünkü.
Ne yapıyorduk ya? Aa, buradalar.
Kanka bir tane kod var burada. elli iki elli dört.
elli iki elli dört. Bak, ölmüşler.
Aa! Lan bu, oğlum bu uçak bu uçakta çok değişik, bu uçakta çok korkunç ve değişik bir şeyler oluyor he. Şunu söyleyeyim.
Kapının arasını açacağız, gel.
Bu uçakta çok korkunç ve değişik şeyler oluyor. elli iki elli dört unutma. elli iki elli dört. Aha.
Ben açacağım.
Tamam sen yap kodu. Sen yap kodu. Şifreyi ben sana da yazayım.
elli iki elli dört. E hadi.
Şifreyi... Ha şimdi ben gidip şifreye tıklamam lazım. Bekle. Şifreye tıklayacağım bekle. Şifreye tıklamam lazım bekle. Neredeydi ki?
Şifreye tıkladın hangi büyük ihtimalle.
Tıkladım.
Şifreyi buldum.
Keşke şifre girmese, girme de olsaydı.
Aha açıldı. Aha lan.
<gasps> Ana!
Lan. Lan. Seni öldürürüm bak oğlum. Seni öldürürüm. Aç lan kapıyı, sana kafa atacağım. Aç lan. Sana uçan kafa atacağım aç.
Bir baksana. Bana bak. <laughs> Kaç!
Lan niye kaçıyorsun? Yaptığın şeyin cezasını çekeceksin mi? Sen ne diyorsun oğlum benim hakkımda? Gel lan.
Ne diyorsun dayı? Kafa atarım lan, gel lan buraya. Kartımla döverim seni.
Buraya kazayla gel.
Gel hele gel gel.
Bekle bekle dur dur bir şey diyor. Sizi buraya ben getirdim hepiniz. Kaptanı da öldürmüş.
Vay cani namussuz eşekten ha.
Biz uzaydayız. Kanka baksana bir şu uçağın önünde. Uzaydayız biz. Lan lan.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun lan psikopat eşekten ha?
Psikopat. Git. Görüşürüz diyor.
Öldürmeye çalışıyor.
Gidiyor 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 gidiyor.
Ne oldu lan? Var oldu bu.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Var.
Lan gitti gitti.
Nerede?
Gitti bile. Aha girebiliyoruz. Kaptan odasına gel. Kaptan odasına gel. Bir şeyleri bir şeyleri değiştireceğiz.
Uçağı mı süreceğiz ki?
Dur dur. Ne yapacağız?
Bütün tuşlara mı basacağız ki acaba, ne olacak?
Ben basıyorum şu an. Dur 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 dur.
Camı kırmış da ya. What happened?
Otomatik pilot düğmesini bulmalıyız. Aa, bütün düğmelere basacağım.
Ben basmaya başladım.
Ben de basmaya başladım. Ama ekran titriyor ya. Bu ne? Ekran titriyor oğlum. Aa, buldum buldum buldum.
Anne.
Ben buldum. Tamam, otomatik pilotu bulduk.
Ben burayı bitir.
Nerede o? Nerede o? Nereye, nereye gitti o şimdi? Gel lan.
Namussuzun evladı neredesin lan Hitoş?
Burada bir şey mi çıkacak?
Bekle, uçağı kullanacağız herhalde.
Burada bir şey mi çıkacak acaba? Neredesin lan?
Otomatik pilottan çıkarttık hadi.
Otomatik pilotu açtık.
Ha.
Baksana şu camdan, uzaydayız oğlum.
Düğmelere basmak istiyorum ben.
Bak. Baksana camdan, uzaydayız biz.
Ee.
Uzaya gitmiş.
Tehlike, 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 tehlike.
Şimdi tek yapmamız gereken acil durum telefonunu bulmak. Diğer tarafta herhalde.
Kırmızı şey mi yoksa?
Ne?
Bir tane bir şey buldum. Aa buldum buldum. Telefonu buldum. Telefonu buldum.
Telefon mu? Telefon dedik o.
Telefon telefon. Buldum ben. Aha konuşuyorum. Sen konuşuyorsun.
Abi. Hello, yardıma ihtiyacımız var.
Zaten iki kişi var. Nasıl iyi olmasın herkes?
Bir otomatik pilot yöntemi açtık.
Konuş konuş. Konuş konuş. Konuş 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 konuş. Konuşuyor mu? Konuşuyor mu? Konuşuyor mu? Konuşuyor mu?
Konuşuyoruz şu an.
Tamam, ne diyor?
Ne yapıyorlar?
Senin için son bir görevim var. Birinin uçağı yolda tutması gerekiyor. Ben tutabilirim. Ben çok iyi uçak kullanırım.
Ben mükemmel kullanırım.
Ben çok iyi kullanırım. Zaten araba sürüşümü biliyorlar senin kanalında. Çok iyi kullanırım ben.
Hadi oradan. Çok kötü kullanırsın.
E ben geldim.
Ya ben süreyim.
Aa sana
<laughs>
tamam. O ne biçim? O ne biçim gülüş? Aa gidiyoruz. Düzgün sür lan. Düzgün sür. Bizi düşürme.
Öldüreceğim bizi ya.
<laughs>
Asıl yaratık benim ya.
Lan oğlum lan.
Aa, aa, araba bırakını bacını suyunu sopanı yedireceksiniz lan beni.
Aa arkanda. Kimsin lan sen? Aha arkasının, arkasından tuttum valla. Gidemezsin hiçbir yere.
Ama bu benden de küçük lan. Senden de küçük lan. Biz bunu... Ama ben bunu şu köşede boğarım ha.
İnsanlar çok komik.
Sizi çok cücesiniz kanka.
Aha sana diyor, sana diyor. Roblox sana, sana diyor.
Buyur kardeş.
Bu bu uçağı düşür ve sonsuza kadar yer, yeraltı dünyasını yöneteceğiz. Düşürme.
Hayır lan. Hayırdır lan sen? Ben arkadaşımı satacağını mı sandın lan? İtoş.
Siz insanlar çok zayıfsınız.
Şimdi senin bir ırzına girerim var ya. Zayıfı tersinden görürsün ha.
Bu benim son görüşüm değil. Ha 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 ha.
<laughs> Senin gülüşüne kafa atarım ha.
Ne yapıyorsun lan?
Uçak sürüyor.
Önünü gör. Ön... Aa,
Lan çekil türbülansa gidiyor.
önünü görmüyor.
Ya! Oh.
Önünü görüyor musun?
Hayır görmüyorum.
<laughs> Ben pilotla uğraşacağım.
Hayır. Düşeceğiz.
Selam pilot. Ne yapıyorsun?
Ölü lan o.
Yo, ben onun ben ona ben ona tırmanabiliyorum.
Ölü.
Bitti.
Aa bitti. Z four.
Şu anda bu oyunu abartmasız Şş, bekle bekle.
Play.
Şu anda oyunu abartmasız bir saattir oynuyoruz.
Saat mi? Oha.
Bir saat oldu. Evet arkadaşlar, bugün sonuna geldik arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle de gelsin istiyorsanız arkadaşlar, Airplane iki için kaç like Roblox'ta efendim?
on like.
Niye on like?
Çok güzel.
Ben söylüyorum. yirmi beş like'da Airplane iki gelecek.
yirmi like olsun.
yirmi beş.
yirmi iki.
yirmi dört.
Hadi yirmi üç.
Tamam. yirmi üç like'da Airplane iki gelecek arkadaşlar. O zaman haftaya görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Haftaya görüşürüz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar, ee, lütfen Spider Efe ee, yok lan. Yanlış söyledim. Spider videosuna lütfen like atın.
Evet arkadaşlar, o zaman hoşçakalın. Haftaya görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.